Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar iki nokta bir Golem destesiyle oynayacağız. Destemiz bu şekilde. Dilerseniz bununla bir maç atalım. Maç atmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar.
Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Tamam. Şöyle bir arkadan ateş ruhu. Ee, elektro ruh. Rakibe fazla da göstermek istemiyorum aslında. Şöyle bir ateş ruhu. Yani iskeletler. Yanlış söyledik. Ateş ruhu. Ateş ruhuna gel. Eyvah, o biraz kötü oldu. Umarım rakibin yaşlı cadısı falan yoktur. Çünkü sıkıntıya girebiliriz. Rakibin yaşlı cadısı falan varsa. Şöyle bir iyileştirici ruh. İskelet. Tomruk. Şöyle bir ateş ruhu. İyileştirici ruh. Tamam, bir kere bile vuramadı. Yarasalar. Gayet iyi. Şöyle bir buz ruhu. Tamam. Şu anda Pekka'yı neyle savunuyor, savunmaya çalışacağız? Hiçbir fikrim yok bu arada. Yani rakipler aşırı sıkıntılı. Yani bunu başarabilirsek bu videoya bomba bir like bekliyorum. Şöyle bir ateş buz ruhu, iskelet, tomruk, iyileştirici ruh, ateş ruhu, buz ruhu, yarasalar, iskelet. Gene de savunmayı başardık ama kulemizin yarı canı gitti neredeyse. Hala da iksirimiz güzel bir şekilde var. İyileştirici ruh, tomruk. Şöyle bir buz ruhu, ateş ruhu, yarasalar. Ve kulemiz gitti, sorun yok. Ee, alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir sağ tarafa doğru golem atacağım. Ee, önceden atmam gerekiyordu biliyorum ama sorun yok. Tutabileceğimizi düşünüyorum sol tarafı. Şöyle bir ateş ruhu, buz ruhu, iyileştirici ruh, şöyle bir tomruk, buz ruhu, iskelet. Her şeyi atacağım. Tekrardan saldıralım. A gayret. Güzel savunduk bu arada. A gayret, saldırın. Alabiliriz orayı.
Hadi. Alabiliriz. Ve alamadık. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar.
Maçımız başladı. Şöyle boştan isteyeyim rakibimize. Yani önceki maçtan sonra biraz kötü oldu. Kötü olduk diyebilirim. Şöyle bir iyileştirici ruh. Yani rakip şu anda hata yapıyor. Biz de bir golem atalım. Hatasını cezalandıralım. Çok fazla iksir kullandı biliyorum. O yüzden e, saldırma kararı aldım orada. Şöyle bir ateş ruhu. E, şu anda biraz kötü oldu diyebilirim. Şöyle bir tomruk atacağım. Yarasalara atacağım sonra. Şöyle bir iyileştirici falan. Tamam, sağ tarafı güzel bir şekilde tuttuk zaten. Tamam, yarasalar. Ha gayret. Şöyle bir elektro ruhu atlasın o. Ve bayağı iyi bu arada. Aldık kulesini rakibin. Tamam. Tatlı bir şekilde aldık. Şöyle bir iyileştirici ruh. Bu arada dostlar <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar biraz zorlu zamanlar geçiriyoruz. Sizler de destek verirsiniz diye düşünüyorum. Oradaki iskeletler güzel oldu aslında. Şu anda biraz düşünceli oynamamız lazım. Şöyle bir tomruk. Tamam. O onu atladı. Şöyle bir iskeletler atacağım. İskeletler atlasın. Şöyle bir iyileştirici ruh. İyileştirici ruha bakarken o onu kessin. Tamam, gayet iyi bu arada. Yani iyi savunduk diyebilirim. Şöyle bir sol tarafa golem, iskelet, buz ruhu, şöyle bir ateş ruh. Tamam. Şöyle bir elektrik ruh. Ve iki tane golem yapacağım. Deli olacak biraz ama bakalım ne olabilecek. Başımıza gelen olaylar ne olacak. Şöyle bir yarasalar atacağım. Yarasa döngüsü yapacağım buraya. Şöyle bir tomruk. Oradaki tamam kulübe falan da yıkıldı. İskeletler, hadi her şeyi atalım. Tamam. Şu anda kazanma olasılığımız yükseldi. Şöyle ortadan bir golem basacağım. Yani rakibin zamanını çalmak aslında asıl şeyim. Ve do- dostlar dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Bu rakibimizin adı da üç yüz otuz birmiş. Şöyle buzru atacağım. Çinli bir rakip galiba. Çinli veyahut da Japon diye düşünüyorum.
Şöyle bir iyileştirici ruh. Şöyle değişik değişik kartlarla savunalım. Ha gayret. Tamam. İkinci vuruşu yapamadı. Şansımıza yarasa yani e, yaşlı cadı oynayan rakipler geliyor. O yüzden biraz kötü oldu bizim için. Golem atmayacağım hemen. Arkadan buz ruhu. Şöyle bir iyileştirici ruh. Umarım rakip aklımdaki desteği oynamıyordur. Şu anda şöyle bir ateş ruhu atacağım. İyileştirici ruh. Şöyle bir iskeletler. Şöyle buz ruhu. Yarasalar. Elektro ruh. Tamam. Orada gayet iyi iş yaptı bu arada. Onlar arkadan şöyle bir iskelet atacağım oraya. Buz ruhu. Şöyle bir yarasalar. Ateş ruhu falan fistan derken rakip ne yapıyor böyle? Şu anda biraz kötü oldu bizim için aslında. Tamam, sorun yok. Hala yenme olasılığımız var. Şu anda golemin dolmasını bekliyorum. Golem dolsun, saldıracağım. Ve başlayabiliriz artık. Ha gayret, hızlı. Şöyle bir arkadan hemen ruh atalım. Elektro ruh gitsin der ayakta. Şöyle bir ateş ruhu. Golem odaklansın o. Tamam. Eyvah. Goleme odaklandı derken şöyle bir ateş ruhu falan atıp durdurmamız lazım. Ha gayret. Ruhlarla bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle bir iskeletler. Tomruk. Buz ruhu. Elektro ruh. Şöyle bir iyileştirici ruh. İskelet. Golem. Golem nereden çıktı be? Yanlış söyledik. Ha gayret. Hızlı. Hızlıca durdurduk. Tamam. Şöyle bir elektro ruh. Umarım atmaz rakip. Şöyle bir iyileştirici ruh daha. Şöyle iskeletler. Buz ruhu. Eyvah. O aşırı kötü oldu. Hemen golem atacağım önüne. Şöyle bir yarasalar. Eyvahlar olsun. Bir kere vurma. Vurma, tamam.
Şu anda şöyle e, biraz yarasalar falan bir şeyler atmam lazım. Tamam. Ve sorun yok. Ve dostlar umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani biraz kötü oynadım ama <laughs> rakiplerimiz de tank kartları falan çok yüksekti. Yani öldüremedik. Orada e, güzel savunamadık. E, yaşlı cadı falan oynayan rakipler geldiği için sıkıntı çıkardı bize. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu dostlar. E, bir tane maç kazanabildik. Onunla da iyi oynadık aslında. Her maçımızda iyi oynadık ama yaşlı cadı ve e, rakiplerin tank kartlarını eritemedik neredeyse. Hiç eritemedik diyebilirim. Bu videoluk da bu kadar olsun dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.